Diyorum. Nereye gidiyor?
Site. Amına. On can, on can.
Kör oldu, kör oldu bak.
Yok artık. Yok artık.
Destek seri. Adam
Sen büyük kırık var sanki. Aynen büyük kırık. O da öldü.
Get, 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 get low when the whistle go.
Öldü hepsi. Tamam. Büyük mer öldü. Site var, site var. Site öldü. B mer. O da öldü. İkinci mavi. O da öldü. Nerede bak? Öldü. B öldü, gel.
Biri daha var.
B'deyim.
Önümde kanka hemen.
Öldü o da kanka. Bir dakika sakin. Öldüm sakin kanka burada. A bir öldü.
Çok iyisin.
A iki öldü.
Bizden giremiyoruz ki.
Öldü. Site var mı?
Saati vurdum ben.
Site bir tane daha var. Site bir tane daha var, bir dakika. Bir dakika. Site'ı indirmem lazım. Öldü site, gel.
Saat
Oy!
Ay!
Biri bir can. Bir tane daha bir can.
Oy. Git git git. Helal.
Aldı.
Öldü. Öldü bir. İki öldü. B bir öldü. Bir tane daha var.
Bomba kuruldu.
Helal. Helal.
Oy, çok iyisin.
Eyvallah. Öldü. Kısa başı var. Alt tünel öldü. Çöp, çöp de öldü.
Helal.
Öldü biri.
Bomba kuruldu.
İki öldü.
Aşağı inen diyor.
Yok.
En iyi Helal lan.
One Suya bak suya. Üstü gaza gitti Hüso.
Helal. At lan F.